Sanayi şehirleri arkadaşlar. Dünyanın ilk sanayi kenti neresiymiş? Manchester arkadaşlar. Londra, Manchester ve Londra'da nüfusu bir milyonu aşan ilk şehirdir arkadaşlar. Londra bir milyonu aşan ilk şehir. Peki hocam, dünyada on milyonu aşan ilk şehir, on milyonu aşan ise evet, bu da New York'tur. Birazdan söyleyecektim ama yeri gelmişken söyleyeyim. Tokyo, Düsseldorf, Detroit, bunlar da arkadaşlar yine sanayi kentidir. A B D ve Almanya. Evet, Türkiye'deki büyük şehirleri düşünebilirsiniz sanayi kenti olarak. Sanayileşme, sanayi devrimi ile birlikte bakın sanayi kentleri dikkat ederseniz Avrupa. Maden şehirleri, evet, Essen. Essen arkadaşlar Almanya'da Ruhr Havzası'nda bir kenttir. <clears throat> Taş kömürü yataklarına bağlı olarak hızlıca gelişmiştir arkadaşlar. Türkiye'de Essen'e benzeyen kent Zonguldak'tır. Kerkük, Irak, yine Musul'da sayabiliriz arkadaşlar. Petrol, Kiruna, İsveç, burada da demir yatakları var arkadaşlar. Ve Kuveyt, petrol değil mi? Türkiye'de yine Manisa, Soma maalesef hatırlarsınız arkadaşlar. Manisa, Soma. Onun dışında Artvin, Murgul, de, e, Elazığ ya da Kütahya, Tavşanlı gibi gibi. Bunlar da maden şehirlerine örnektir. Zonguldak'ı bildiğiniz için geçiyorum arkadaşlar. Turizm şehirleri. Evet, görselden biraz içimiz açılsın. Bugünlerde değil mi? Çok tenha, bu kadar kalabalık olduğuna bakmayın. İtalya arkadaşlar, Venedik. Sular altında kalan bir kent biliyorsunuz. İnsanlar evinden çıkıyor, sandala biniyor, geziyor. Ve bu kadar da kirli değil. Günümüzde ne oldu burası? Temizlendi arkadaşlar. İşte Miami, A B D, Venedik dedik. Barcelona futbol takımlarından da bilirsiniz. İspanya, Roma hem dini hem siyasi dedik arkadaşlar. Dubai, Singapur, Paris. Bunlar arkadaşlar turizm kentlerine örnektir diyoruz. Geçiyorum. Elmadağ Cumhuriyet Meydanı'ndan bir görüntü diyormuşum. Değil mi? Elmadağ Cumhuriyet Meydanı olsa beğenirdiniz ama burası neresi? Paris, Eyfel arkadaşlar. Ve sarı şey pardon, kırmızı beyaz Türkiye. Geçiyorum. Kültürel şehirler. Oxford, Cambridge, Harvard, Salamanca. Evet. Oxford dediğimiz arkadaşlar bakın İngiltere'de, Cambridge İngiltere'de, Harvard vardı da okumadık mı diyenler vardı değil mi? Evet, A B D, Salamanca ise İspanya'da arkadaşlar.
Türkiye'den kültürel şehir Eskişehir. Onun dışında Ankara, İstanbul, İzmir diyebiliriz. Ticaret şehirleri yine liman kentlerini de saydık ama ayrıca bilmemiz gereken en önemlisi New York. Geçen senenin sınav sorusu arkadaşlar. New York dünyanın neresi? Finans merkezi arkadaşlar. Wall Street Caddesi var biliyorsunuz. Bankalar Caddesi. Hong Kong yine Şangay, Uzak Doğu'nun arkadaşlar önemli ticaret merkezleridir. Paris, Londra, Tokyo gibi kentler ticaret merkezlerine örnek. Türkiye'de büyük şehirler yine Kayseri diyebiliriz. Evet, New York'tan bir görüntü arkadaşlar. Etraf binalarla çevrili. Ortasında bir ne var hocam? Merkezi bir park var arkadaşlar. Doğal yaşam alanı ne yapıyorlar burada? Korumuşlar. Her tarafını kapatmışlar. Sadece burası kalmış diyoruz. Evet, Tokyo teknoloji şehri arkadaşlar. Görselde gördüğünüz üzere. Dünyanın teknoloji kenti deyince Tokyo ve Helsinki'yi de Finlandiya'yı da aklımıza tutabiliriz. Eskiden Nokia telefonları vardı. Helsinki arkadaşlar. Evet. Türk İslam şehirleri <clears throat> eski değil mi yaşadığımız yerler arkadaşlar. İslam mimarisi ve Türk mimarisinin karışımı. Özbekistan bakın Taşkent arkadaşlar. Onun dışında Buhara Özbekistan. Yine ee, Semerkant Özbekistan ve onun dışında Mevlana şehri Konya'da Türk İslam mimarisinin olduğu şehirlere örnektir. Bunlara Tebriz'i de ekleyebiliriz, İran'ı. Değil mi? Mevlana'dan hatırlarsınız yine. Geçeyim küresel, bölgesel ve yerel şehirlere. Ne demiştik? Bir şehrin adını çok duymuşsanız o küreseldir arkadaşlar. Örneğin Oxford eğitim demiştik. Essen madene bağlı olarak gelişen bir şehir. Essen bakın günümüzde maden şehri değil arkadaşlar. Günümüzde bir kültür şehri olmuştur. Yani eski özelliğini kaybetmiş. New York dünyayı etkileyen bir şehir arkadaşlar. Örneğin İkiz Kulelere saldırı olmuştu ve bütün dünya bundan etkilenmiştir. Ama Hartum'da, Şam'da ve Bağdat'ta binlerce insan oluyor değil, ölüyor değil mi? Kimin umurunda, kim etkileniyor? Sadece bölgesel. Evet, Paris, Marsilya liman kentiydi. Paris modaydı, hatırlayalım, kültür. Tokyo teknoloji demiştik. İstanbul yine kültür. Roma dini, siyasi. Mekke dini. Bunlar arkadaşlar küresel etkiye sahip şehirler. Bölgesel Lagos, Nijerya. Hartum, Sudan, Şam, Suriye. Şam eskiden ticaret kentiydi arkadaşlar. Günümüzde değil mi, sadece siyasi başkent olarak özelliğini sürdürmekte. Ne yapmış? Önemini kaybetmiş. Tahran, İran. Bunlar da bölgesel. Gelelim Yozgat, Tokat, Uşak, Amasya, Çorum, Bayburt değil mi? Hep Bayburt örnek veririz ya. Bayburt arkadaşlar yerel etkiye sahip şehirler örnek verebiliriz. Gelelim dünya haritası üzerinde hangileri küresel, hangileri bölgesel, hangileri yereldir? Burada yerel etkiye sahip şehir, küçükten başlayalım arkadaşlar. Neresidir? Kütahya'dır değil mi? Yerel etkiye sahip bu. Peki Paris, Moskova, Pekin, Hong Kong ya da Los Angeles, Washington, bunlar arkadaşlar küresel etkiye sahiptir. Atıyorum Hartum bölgesel, Mekke, Mekke küreseldir arkadaşlar. Dikkat edelim. Evet, geçiyorum. Sakin şehirler. Sakin şehir. Cittaslow. Evet, İtalya'da ortaya çıkan bir kavram arkadaşlar. Ne demek hocam bu? Yavaş gelişen, yavaş büyüyen şehir demektir. Değil mi? Yani nüfusu elli binden az, gelenek göreneklerini sürdüren, sanayiye bağlı olarak bozulmayan, eski e, yerel özelliklerini yitirmeyen şehirlere ne diyoruz hocam? Sakin şehirler diyoruz. Türkiye'nin ilk sakin şehri İzmir Seferihisar'dır arkadaşlar. Evet, İzmir. En son bakın arkadaşlar Bitlis, Ahlat. Evet, en son sakin şehrimiz bu. Ordu, Perşembe yine sakin şehirlere örnektir gibi gibi. Peki hocam Çankaya. Çankaya sakin bir ilçe mi, şehir mi? Hayır. Nüfusu yaklaşık dokuz yüz bin. Türkiye'nin en kalabalık ilçesi. O zaman elli binden az, gelenek göreneklerini koruyan, yerel etkisini yitirmeyen şehirler diyoruz değil mi? Elmadağ sakin bir şehir mi? Değil arkadaşlar, değil mi? Hızla gelişiyor. Hep kırk beş bin nüfusu. Evet, şimdi de çıkmış sorularımıza, E B A testlerimize, açı testlerimize bir bakalım arkadaşlar. Özellikle geçen yılın taze sorusuyla başlıyorum. iki bin on dokuz A Y T sorusu. Evet, şehirlerin etki alanları birbirinden farklıdır. Örneğin New York küresel etkiye sahipmiş. Kiev ise New York küresel etki, Kiev'de bölgesel arkadaşlar. Kiev dediğimiz Ukrayna değil mi? Peki bu durumun temel nedenini sormuş arkadaşlar. Ne ile alakalı? Fonksiyonlarıyla alakalı değil mi?
Mutlak konum, matematik konumla alakası olamaz arkadaşlar. Enlemden dolayı çok çok gelişmiş diyemeyiz. Değil mi? Orta kuşakta olup da geri kalmış ülkeler de var. Kutupta olup gelişmiş olan ülkeler de var. O yüzden matematik konum ya da yüz ölçümü büyük küçük bir gelişmişlik göstergesi, fonksiyon göstergesi değildir. Yeryüzü şekilleri dağlık ovalık olması gelişmişlik özelliği göstermez. Örneğin Japonya dağlık ama gelişmiş. Bulundukları kıta, Amerika kıtasında da geri kalmış ülkeler var değil mi? Latin Amerika ülkeleri. Asya'da da gelişmiş ülkeler var. O zaman kıta da e, fonksiyonu etkilemiyormuş değil mi? Küresel etki ya da yerel etki olmasında sadece ne var? Fonksiyon var arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruya. Evet. Hemen cevabı vermişsinizdir arkadaşlar. Ne diyor? Nüfusu arttırıcı yönde. Şimdi arkadaşlar nüfusu arttırmak istiyorsa doğum oranları nasıldır? Azdır değil mi? Batı Avrupa ülkeleri, özellikle Japonya gibi gelişmiş yerlerde nüfusu artırmak için insanlar uğraşıyor. Bakalım, hiç okumaya gerek yok arkadaşlar. Göz attığınız zaman böyle hangisi gelişmiş hangisi geri kalmış. Genellikle şıklarda dört tane geri kalmışı veriyor böyle. Bir tanesi ise gelişmiş. Tam tersi deseydi, nüfus artış hızını azaltıcı deseydi, bakın o zaman cevabımız bunlar olurdu. Yani gelişmiş dört tane ülke verir, bir tane geri kalmış verir. Ya da dört tane gelişmiş bir tane geri kalmış verir. Hiçbir şey bilmiyorsak bile şıklardan cevabı bulabiliriz. Almanya ne yapıyormuş? Nüfusu arttırmak istiyormuş. Gurbetçi Şaban filmi var arkadaşlar. Bugünlerde hep evdesiniz. İzleyin. İşte Almanya'nın nüfus politikalarını, Türkiye'deki göçü, oradaki sosyal hayatı anlatan bir film. Gelelim ekonomik faaliyetlerin gelişmiş olduğu bölgelerde şehirleşme oranı fazladır. Buna göre yukarıdaki verilen bölgelerden hangilerinde şehirleşme oranı daha fazladır diyor. Şehirleşme oranı fazlaysa gelişmiş yer olacak değil mi? Bakalım Orta Afrika, Nijerya'nın olduğu yer gelişmiş mi? Hayır. O zaman bunu şöyle eksiyle göstereyim. Batı Avrupa, İngiltere, Almanya, Fransa gelişmiş. Bunu alabiliriz. Kuzey Amerika, A B D, New York vesaire gelişmiş. Orta Doğu geri kalmış. O zaman cevabımız ne oldu? iki, üç oldu. Geçiyorum diğer sorumuza. Evet, şimdi de arkadaşlar nüfus politikaları ile ilgili çıkmış bir soruya bakalım. iki bin on sorusu arkadaşlar. A Y T sorusu, L Y S'ydi o zaman. Şimdi nüfus artış hızını azaltma. Azaltmak istiyorsa o zaman geri kalmış olacak mı?
Nüfus artış hızını arttırma diyorsa gelişmiş olacak. Nüfusun niteliğini iyileştirme diyorsa kesinlikle Türkiye'yi soruyordur arkadaşlar. Evet, şimdi şıklara bakalım. Birincisi geri kalmış olacak. İngiltere gelişmiş, değil mi? Fransa gelişmiş. Türkiye bir dursun. Japonya gelişmiş. Şimdi arkadaşlar Çin ne demiştik? iki bin on altı yılından önce ne yapıyordu? Nüfus artış hızını düşürmeye çalışıyordu. Ve tek çocuk politikasını uyguluyordu değil mi? O zaman cevabımız çıktı. Ama diğerlerine de bakalım. Şıklarda biraz aşina olalım. Nüfus artış hızını arttırma gelişmiş Türkiye. Bakın şunlar zaten giderdi arkadaşlar. İngiltere yani gelişmiş olarak. Nüfusun niteliğini değiştirme ise Türkiye. Kolay bir soruymuştu ama bilmeyenler için her zaman zordur arkadaşlar. Geçiyorum diğer sorumuza. Bakın Ö S Y M'nin Ö'sü kalmış orada. Çıkmış bir soru. <clears throat> Küresel etki alanı diğerlerinden daha dardır. Yani fonksiyonu bölgesel, yerel olanı soruyor arkadaşlar. Yani ismini daha az duyduğumuz şehir hangisi olabilir? Bir bakın diyorum. Berlin, Almanya, Londra, İngiltere, Paris, Fransa, Moskova, Rusya. Evet, Prag, Prag, Çekya. Pardon. Geçiyorum. Nicelik ve nitelik bakımından nüfus değişimlerini etkileyecek bilinçli önlem ve uygulamaların bütününe nüfus politikası adı verilmiş. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti'nin, evet Türkiye ile ilgili kuruluşundan günümüze kadar olan süre içerisinde hangisine yönelik nüfus politikası uygulanmamıştır? Güzel bir soru arkadaşlar. Size hatırlıyorsanız Türkiye'de nüfus artış hızı grafiğini göstermiştik. Ona göre yorum yapabilirsiniz. Ana çocuk sağlığını çalışmaların, çalışmalarının hayata geçirilmesi. Ana çocuk sağlığı. Evet, yani aileyi koruma adına arkadaşlar ne yapıyoruz? Nüfusu artırmaya çalışıyoruz ya da azaltmaya. Nüfusun arttırılması Cumhuriyet'ten altmışa kadar. Nüfusun niteliğini iyileştirme seksenden iki bin beşe kadar arkadaşlar. Nüfus artış hızının azaltılması altmışlı yıllarda nüfus çok fazla olmuştu, hatırlayalım. Devlet Planlama Teşkilatı'nı kurduk. Artık ne diyoruz? Nüfus başımıza bela olacak. Biz yavaş yavaş azaltalım dedik. Nüfusun kentlerde toplanması. Yani herkesi büyük şehirlere mi çağırdık? Öyle bir politikamız olmadı arkadaşlar. Geçiyorum <clears throat> diğer sorumuza. Mezopotamya dediği Fırat ve Dicle nehirleri arasındaydı değil mi? Tarihten hatırlıyorsunuzdur.
Bu uygarlıkların ortaya çıkmasında hangisi yer almaz diyor. Güzel bir soru tarzı arkadaşlar. Bakalım zengin yeraltı kaynakları. O dönemde arkadaşlar insanların madene ihtiyacı yoktu. Madene ihtiyaç ne zaman olmaya başladı? Sanayi devriminden sonra direkt A şıkkına Aysel'e cevabı yapıştırmışlar. İbrahim Hoca'nın en sevdiği şık. Devam edeyim. Geniş düzlük. Evet, burası düzlük arkadaşlar. Mezopotamya düz değil mi? Önemli su kaynakları var demiştik Fırat, Dicle. İklim elverişli, verimli toprak var. O zaman ilk yerleşmelerde iklim, verimli toprak, su kaynakları etkili olmuş ama maden kesinlikle etkili olmamıştır diyoruz. Geçiyorum bir diğer sorumuza. Aşağıdaki verilen kentlerden hangisi diğerlerinden daha geniş, dikkat edin, bir etki alanına sahiptir? Bize neyi soruyor? En küresel olanını soruyor değil mi? Bakalım bir okuyalım, kısa bir soruymuş. üç beş saniyenizi almaz zaten. Hangisi olabilir cevap hocalarım? İbrahim Hoca E seçeneği dedi arkadaşlar. İbrahim Hoca. Evet. D Dilek ve Deniz Hoca'nın D D evet. Roma dedi Ekrem hocamız. Başka? Bunlar garip kalmasın ya. Emre çıksın. YouTuber Emre. Evet, Emre de Bakü dedi. Kardeşimiz diyor bizim. Azerbaycan. Antalya. Evet, bugünlerde sıcak. Peki Nurettin Hoca da Antalya dedi. <laughs> Evet, cevabımız arkadaşlar Roma. Neden Roma? Evet, Ekrem Hoca'ya alkışlar geldi. Çünkü Roma arkadaşlar hem dini hem siyasi demiştik değil mi? Vatikan'dan ötürü. Peki geç kaldınız. Geç kalmıyoruz dersi almayacağım bir daha. Evet, şehir eşleştirmesi hangisi yanlıştır diyor fonksiyonlu arkadaşlar. Evet, yine güzel bir soru tarzı daha. Sydney idari demiş. Evet, Sydney yanlış arkadaşlar. Buraya ne gelmesi lazım idari olabilmesi için? Şunun ne olması lazım? Canberra olması lazım değil mi Avustralya'nın? Evet, Hamburg liman doğru. Paris moda doğru. Musul maden doğru. Mekke din doğru. Cevabımız A seçeneği diyelim. Geçelim. Güzel bir soru tarzı. İlk yerleşmelerin kurulduğu yerler arasındadır diyordu. Biz neye bakıyorduk? Bakın her sene bu soru tarzından geliyor arkadaşlar. T Y T'de de gelebilir. İlk yerleşmeler su kaynakları ve çevresinde. İbrahim Hoca cevabı bildi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet. Şuradan şöyle çizdiğimiz zaman ekvatoru bulduk değil mi? Ekvatorda ilk yerleşme olur mu?
Burası kurak olmadığı için arkadaşlar su kaynağına ve sıcak, nemli olduğu için insanlar ihtiyaç duymuyor. Yerleşim yoktur. Burası kutup gitti. Değil mi? Obi, Yenisey, Lena ırmakları çevresinde yerleşim yoktu. Şurası Mezopotamya. Burası da Gökırmak, Sarırmak. O zaman cevabımız İbrahim Hoca'nın dediği gibi iki, üç diyoruz. Ve galiba bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın evlatlarım. Çalışmaya çalışın. Ödevlerimizi yapalım. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalalım.
Renderforest dot com.